Bu maçta hatta şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bakın karşıda hecarim Katarina tek atabilen bir şampiyon ya. Üstüme atladıkları zaman ölmemek için parçalanmış kraliçe alayım. Bayağı bir hasar azaltma veriyor da ölmeyiz. Adamın kostümü güzelmiş galiba, renk paketi var. Şimdi aim'in hasarını merak ediyorum. Bir yaklaşsın, tutmaya çalışacağım. Olmadı. Birazcık geriye atmışım. Aim'imiz de bayağı mana harcıyor.
Uzayın sınırsızlığında
Normalde Lux'ı ikinci kısmından pratik zeka gelir ki mana sorunu yaşamamak için. Ben tek yememek için böyle yaptım. Umarım mana konusunda sıkıntı çekmeyiz. Şimdi sürekli haritaya bakıyorum arkadaşlar. Hecarim jungle var. Direkt bana gelebilir. Kaçma özelliğim yok zaten biliyorsunuz. Sadece Q'muz var. Bak direkt geldi. Direkt atlamazsın üstüme bence ama flash'ımı aldılar. Kötü oldu. Öldü bu da. Şimdi tilt olmuştur. Ben de ölmedim.
yıldız tozuna dön.
Şöyle yapalım. Adamı direkt kule altına baitledim. Bitkinlik aldım görmedi galiba. Yeteneğin herhangi bir şey alamamış. Adam Doran yüzü başlamış. Niye öyle yapmış ki ya? Bir de bilen bir adamdı. Vur bakayım bana milyonlar arasında. Yok vurmuyor da. Bitkin 55 saniye var. Bu adamın tutuşturu gelmiş olabilir. Çok hızlı gelmedim mi ya? Ama bir işe yaramadı, fark ettin değil mi hecarim?
Ezeli şiddet.
Hecarim'e zıplamaya çalışacak. Hiç gitmeye gerek bile yok.
Bu gücü hayal bile edemezsin.
Şimdi 6 olacağım. 6 oldum. Çok güzel ya. Ultiye gerek bile kalmadı. Yeteneği şu an geriye düştü. Farmı çok az. 0-2 bir de. Sürekli tutmaya çalışan bitkinliğim de var.
Uzay sonsuzluğuyla parlıyor.
Birebir de kesmesi çok zor. Bunu da almak isteyeceksin değil mi? Aim şu an az vuruyormuş. Pasifi patlatmak gerekiyor. Bitirmesi bir yönden güzel oldu. Şimdi milyonları alacağım.
Tutuşan her yeni yıldız içimdeki gölgeleri hapsediyor.
Tamam, hiçbirini kaçırmadım. İlk ejder alevmiş. Bizim Jarvan alıyor. Tepede Hecarim var. O tarafa doğru gidiyor. Çok belli ediyor. Yaklaşmıyorum.
Varoluş gözü
O kadar belli ki. Ne işe yaradı Katarina? Öldü şu an. Tekili ben alayım. Bunu da alırız.
Ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. Öğretici videolara ne zaman başlayacaksın? Yakında başlayabilirim. Ama başladığım zaman 2 günde bir video atacağım. Şu anda yayın yapmayı seviyorum arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Daha çok sarıyor. O yüzden video aralık veremiyorum.
Niyetinizi anlamak akılsız ölümlülere düşmez.
Yayında güzel maçlar atmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Atlattım.
Kırıntıların kainat.
Bunu da aldık. Şöyle bir keselim. Twitch'te kalsın. Şimdi Jarvan sayesinde kuleden bayağı stack alacağım.
Işığın inceliği
Ve hiç alamadık. Jarvan'a gitti galiba. Jarvan alt taraftaymış. Hecarim top tarafında. Hiç korkmaya gerek bile yok. Osman'dan Luden ya da Liandra almadın da Tanrıça'ya gittin. Karşı takım da Hecarim'le Katarina tek atabilir diye direkt Tanrıça almak istedim. Tek yemeyeyim diye. Masaya vuramazlar diye düşündüm. Öldü. Dodge'layamadı da. Ya bu kadar kasacağım bilseydim kesinlikle Luden alırdım teklemek için. Bak geldi, öldüm şu an. Çok öndeydim. Yaptığım hataydı. Neden hiç LoL chatini okumuyorsun? Çünkü alışkanlığım yok. Chatten birisi de sövse falan hiç görmüyorum. Direkt oyuna bakıyorum.
Saray var değil.
Tam bedava killimizi aldık. Luden birazdan bitecek. Ejder çıkacakmış, onu da kaçırmayalım. Bir de göremiyorum şu an nerede olduğunu, bilsem atardım direkt. Bir kere görmem gerekiyordu. Tamam, o zaman bunu tekleyelim. Sırt deşme kasıyor. Trollüyor galiba. Karma falan almış. Tek yedi o yüzden. Hecarim bitir kanka yazmış. Tamam, salmış dediğim gibi. Çok ciddiye almıyor şu an.
Gelmedi. Sonsuz karanlık buluşmamızı hızlandırıyor.
Oo, çok güzel tekledik ya.
Olmanı bekler.
Tamam, şu an kesin kuleye aldık. Öldüm ben. İyi ki ölmedik. GP fena vuruyormuş. Tamam, sonra öldü.
Her yeni yıldız içindeki gölgeleri hapsediyor.
Büyük açılsam bile senin ikimizin kombosu fena. Tabii şimdi Jhin gelecek buraya, bakalım alabilecek miyiz? Aldım, şimdi emini alacağım direkt. Karşı takım almasın, bende kalsın. Ben şimdi asistimi alacağım bu adam öldüğü zaman. Tamam, kesin öldü.
Karanlık tüketir.
Nasıl ölmedi hala?
Hecarim'e yazık oldu. Çok ümitlenmişti. Dakika 20 geçti. Karşı takım sur da vermedi. Ulti basmaya bunlara gerek yok. GP girmek lazım. Şu anda basabilirim. Çünkü alan dar. GP 1K vurdu ya. Tek yiyebilirdim. Hep birlikte bu adamı mı kovalayacağız? Mantıklıymış. O da değilmiş. Bu adam biliyor arkadaşlar. Ama şu an bir şey yapamayacak. Twitch aldın onu. Bir anda beni de alacaktı.
Yok oluştan
Tek başına herkesi kesecekti ya. 15-4 olmuş. Bakalım mavi var mı? Yokmuş. Hecarim de mavi var. Hadi keselim bunu. Ben şöyle bir mavimi alayım.
kalıntıların kainata karışacak.
GP çok sıkıntı. Ebedi de aldı şimdi. Adam neredeyse full item olmuş. Ama nasıl ölmezsin ya? Cana bakar mısınız?
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Tamam, bu sefer gitti.
Yıldızların
Twitch aldın onu. Çok iyi. Şu an maç bile bitebilir.
yandırıyor.
Tek bile kalmıştı. Milyonlar geliyor. Bir de bitiremeyeceğiz değil mi? Uzaktan Q'mun tutması lazım.
Sonu gelmeyen bir zıtlık.
Tutmadı. Çok iyi ya. Bizim takım sayesinde hayatta kalıyorum şu an. Twitch aldın onu da. Ve bana gerek kalmadı ki diyeceğim de. Şimdi GP var. Twitch'i kesin aldı. Baron'a gitmek daha mantıklı olurmuş. Alamayacağız değil mi biz bunu? Ya da alırız. Ultiyi kullanmam gerekiyor tabi. Tamam, sonunda aldık. Topu da ittirelim. Bedava kuyu da açalım. Benim kaç AP'm var? 440 AP varmış. Rabo'dan alsak 650 falan olacak. Şu an sanki tam tek atamıyorum. Yani belli kişiler tek yiyor da Katarina falan kaçabiliyordu.
İlahların kaprislerine tabi olmuş.
Hecarim gelsene buradan.
Tamam, bunu tekleyebiliyoruz. Bedava kill. Sanki bana gerek yok gibi. Zaten bitti maç. GP tek başına tutamaz ki. Ultim gelsin, bunu da kesmeye çalışalım. Tamam, güzel tekledik. Tepki de veremedi.
Kalıntıların kainata karışır.
Bu maç da bayağı güzeldi. Oyunun başında böyle şeyler olacağını beklemiyordum.
Kainata karşı çıkamazsın.
Adamı base'te kestik. Ulti bile atmadık. Hesap öldüğü için böyle LP geliyor. Ne kadar vurmuşum bilmedik abi. Bence az gibiydi. O kadar tek atıyorduk.